Hasret Yağmur, hoş geldin.
Hoş bulduk abi.
Sana tekrar sorularım var.
Evet, dinliyorum.
Evet, Hasret Yağmur. İslam'ın şartı kaçtır?
İslam'ın şartı beştir.
İmanın şartı kaçtır?
İman şartı altıdır.
Namazın farzı kaçtır?
Namazın farzı on ikidir. Altı içinde, altı dışındadır.
Tamam. Peki bunun dışında teyemmümün farzı kaçtır?
Teyemmümün farzı ikidir.
Tamam Hasret Yağmur. Kaç halifemiz vardır?
Dört halifemiz vardır.
Tamam. İslam'ın şartından başlayalım. İslam'ın şartı beştir dedin. Say bakalım.
İslam'ın şartı beştir. Bir. Namaz kılmak. İki. Oruç tutmak. Üç. Hacca gitmek. Dört. Zekat vermek. Beş de kelime-i şehadet.
Aferin Hasret Yağmur. Peki imanın şartı altı dedin. İmanın şartını say bakalım.
İmanın şartı altıdır. Bir. Peygamberlere inanmak.
Evet.
İki. Meleklere inanmak. Üç. Allah'a inanmak.
Evet.
Dört. Kitaplara inanmak. Beş. Hayrın ve şerrin Allah'tan olduğuna inanmak. Ve altıdan öldükten sonra dirilmeye inanmak.
Aferin. Halifelerimizi say bakalım.
Halifelerimiz dört tanedir.
Evet.
Bir. Hazreti Ebu Bekir.
Evet.
İki. Hazreti Ömer'dir.
Evet.
Üç. Hazreti Osman'dır.
Evet.
Dört. Hazreti Ali'dir.
Aferin. Namazdan sorular sorayım mı Hasret sana?
Evet.
Tamam sorayım. Ee, sabah namazının sünneti kaç rekattır?
Sabah namazının sünneti iki rekat.
Farzı?
İki rekat.
Tamam. Vitir vacip namazı kaç rekattır?
Vitir vacip namazı üç rekat.
Üç rekat. Aferin. Yatsı namazının farzı kaç rekattır?
Yatsı namazının farzı dört rekat. Dört rekattır.
Evet. İlkindi namazının sünneti kaç rekattır?
İkindi namazının sünneti dört rekat.
Tamam. Ee, son olarak akşam namazının sünneti kaç rekattır?
Akşam namazının sünneti iki rekat.
Tamam. Ee, peki akşam namazının farzını kılarken nasıl niyet ederiz? Söyle bakalım.
Niyet ettim Allah, niyet ettim Allah rızası için akşam namazının üç rekat farzını kılmaya.
Aferin. Ee, peki cemaatle namaz kıldığımız zaman imamın arkasında sen nasıl niyet edersin?
Uydum imam.
Tamam Hasret. Tam olmadı ama olsun. Ee, peki sana şu soruyu sorayım. Büyüyünce kapanmayı düşünüyor musun?
Evet, kafamda düşünüyorum.
Peki kapanmayı düşünüyorsun. Şu an e, günümüzde tesettürümüze laf atanlar var. Kapanmaya laf atanlar var. Dinimize düşman olanlar var. Ne demek istiyorsun bunlara karşı?
Bir Allah'ın yolunu bilmedikleri için onlar imanı bilmiyor. İmanın cenneti bilmiyor.
Cenneti bilmiyorlar. Tamam, bizim dinimize karışmasınlar değil mi? Herkes kendi diniyle uğraşsın. Aferin. Tamam. Sağ olasın. Hadi görüşürüz.